Haşim İskender, değerli meclis üyemiz, Sancaktepe Meclis Üyesi, buyurun. Değerli başkanım, biraz hazırlıklı gelmişsiniz ama süre hatırlatması yapacağım size. Yani lütfen on dakikayı aşmayalım.
Başkanım on dakikayı, on dakikayı aşmaz inşallah. Sadece e, konuşacaklarımı görsellikle tamamlayacağım. Çünkü belki Cumhuriyet Halk Partili meclis üyeleri de görünce şaşırırlar, e, sıkılırlar onun için. <laughs> Evet.
Evet, buyurun.
Sayın Başkanım, Sayın Grup Başkan Vekillerim, Sayın Meclis Üyelerim, kıymetli İstanbullular. Bugün meclisimizde sa- biraz Sancaktepe'yi konuşmak istiyorum. Sancaktepe dört yüz yetmiş beş bin nüfusuyla Anadolu yakasının güzel ilçelerinden bir tanesidir. Mevcut nüfusuyla İ B B bütçesine yüzde üç destek vermesine rağmen maalesef son üç buçuk yılda, e, İ B B'den he,
Başkanım biraz mikrofona yaklaşalım.
Tarık Bey doğruları duymak istemiyor herhalde. O yüzden böyle iyi dedi. Ben Sancak, Sancaktepe'de de konuşuyorum, burada da konuşurum.
Evet, buyurun.
Evet. Sancaktepe dört yüz yetmiş beş bin nüfusu ile Anadolu yakasının güzel ilçelerinden bir tanesidir. Mevcut nüfusu ile İ B B bütçesine yüzde üç destek vermesine rağmen maalesef son üç buçuk yılda İ B B'den doğru dürüst yatırım alamadığı gibi mevcut başlayan yatırımlar da yarım bırakılmıştır. Sa- Sancaktepe Belediyesi'nin yüz katı büyüklüğünde bütçeye sahip olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Sancaktepe'de son üç buçuk yılda sadece iki kreş açmıştır, bir de kütüphane açmıştır. Ayrıca metro inşaatı devam etmektedir ama metro inşaatında da bir durak dahi aşamadıkları için ne yapıp ne yapmadıklarını yer altında göremiyoruz tabii ki. O, oysa ki Sancaktepe Belediye'miz yeni öğretim döneminde beş kreşle hizmet verecektir. Zaten kütüphane konusunda çok fazla bir kütüphanemiz var, e, örnek kütüphanelerimiz var. Fark ortadadır. Şimdi İ B B yönetiminin bir önceki dönemde başlayıp da yarım kalan bir kazma dahi vurmadığı yatırımları size izah edeceğim. Sancaktepe Katı Atık Aktarma İstasyonu. Günde iki bin ton atık aktarma için kullanacak istasyon, yakıt, iş gücü ve zamandan sağlanacak trafik yükünü azaltıp karbondioksit emisyonunu ve gürültüyü azaltacak proje. Gördüğünüz üzere yüzde altmış, yüzde altmış, e, gerçekleşme sağlanmasına rağmen iki bin on dokuzdan itibaren bir kazma dahi vurulmamıştır. Çevre ilçelere çok fayda sağlayacak bu proje atıl beklemektedir. Projenin kendisi Gördüğünüz üzere de bu da pozisyonu. Çekmeköy, Pendik ve Sancaktepe'ye çok fayda sağlayacak iki bin ton katı atık aktarma istasyonu maalesef iki bin on dokuzdan beri, üç buçuk yıldan beri bir kazma vurulmadan beklemektedir. Diğer bir konu T E M yan yolları düzenleme kapsamında Bahçeşehir Koleji Kavşağı eksik kalan U dönüşü köprü kolları. Sancaktepe'ye Sultanbeyli tarafından gelen ve otobanın güneyinde kalan mahallelerin ulaşımını sağlayacak bu kavşak çalışması için hiçbir şey yapılmadığı gibi süregelen trafikte aniden daralan kavşaktan dolayı ciddi risk teşkil etmektedir. Güney yan yoldan gelen sürücüler kuzey yan yola geçemediğinden Akpınar mahallemiz ve Veysel Karani mahallemize giden sürücüler köprü kolları olmadığından evlerine çok geç ulaşmakta ve trafiği olumsuz etkilemektedir. Burada da gördüğünüz üzere Sultanbeyli tarafından gelen yol buradan U dönüşü yapıp buradaki mahalleleri maalesef iki bin on dokuzdan itibaren bir proje tadilatı yapılıp bu sonuçlanacaktı. Ama lakin iki bin on dokuzdan itibaren hiçbir şey yapılamıyor. Üstelik yan yollardan gelen bu trafik aniden burada daralma olduğu için ciddi trafiğe sebep olmaktadır. Diğer, diğer bir konu Osman Gazi Caddesi Yakacık Caddesi arasında yirmi metrelik yeni imar yolu projesi. Maltepe yolundan dolayı giriş ve çıkışı bloke edilen Fatih Mahallemizden ilçenin en yoğun kuzeyden güneye geçişinde ciddi bir alternatif yoldur. Söz konusu proje ayrıca Kartal Sultanbeyli arası proje mesafesini, mesafesini kısaltacak ciddi bir yoldur. En önemlisi Fatih Mahallesi Çalılık mevkiinde yaşayan binlerce kişinin hayat standardını artıracak alternatif yoldur. Bu projenin yüzde otuz civarı tamamlanmış olmasına rağmen yeni İ B B yönetimi burası ile ilgili hiçbir çalışma yapmamıştır. Burada yaşayan halkı görmemezlikten gelmektedir. Gördüğünüz üzere bakın bu ilçenin girişi ana yol. Bu da ilçenin girişine alternatif bir yoldur. Kırmızılı olanlar tamamlananlardır. Buradan Sultanbeyli'ye ve otobanın altından geçen yoldur. Şurada yaşayan Çalılık mevki halkı çok mağdurdur. Dolayısıyla bu yatırımın bir an önce tamamlanmasını e, gerekiyor. Hem Bahçeşehir Koleji Kavşağı köprü kolları olmadığı için hem de yirmi metrelik yol tamamlanamadığı için Fatih Mahallesi Çalılık mevki halkı mağdur olmuştur. Acilen bu projenin bu projelerin gündeme alınıp bitirilmesi gerekmektedir. Söz konusu bölgenin tapu problemi vardı. Belediye başkanımız seçildikten sonra tapu sorunu çözerek tapuları halletmiştir. Bu manada belediye başkanımıza teşekkür eder.
İ B B yönetiminde de mevcut yolların bir an önce tamamlanmasını talep ediyoruz. Sancaktepe diğer bir konu, bu da çok önemli bir konu. Bakın şimdi size bir proje göstereceğim. Bir mahalleye girişi nasıl bloke edilir? Mahallenin girişi, burası Fatih Mahallesi. Mahallenin girişi yeni yapılan Mal-, Maltepe yoluyla birlikte ne kadar bloke edilmiş. Normal şartlarda şuradan şuraya gidecek olan yol, beş yüz metre olan yol, bakın gördüğünüz üzere sarı çizgiyle böyle dolanıp gidiyorsun. Ya da mahalleye girmek için bu şekilde böyle dolanıp gidiyorsunuz. Bununla alakalı hem belediyemiz hem de Fatih Mahallesi muhtarlığı defalarca yazı yazmasına rağmen yeterince kamusal alan yok diye İ B B yönetimi reddetmiştir. Oysa ki burada bir battı çıktıyla bile halledilecek çok basit bir olay ama ilgilenilmediği çok açık ortadadır. Bu yan yolu, yan yol diğer tarafta, bu Fatih Mahallesi'nden e, şey Maltepe'ye yeni açılan İ B B'nin yeni açtığı yoldan kaynaklanan bir gecikme. Yani yeni yol açılırken maalesef mevcudu kapattılar. Diğer bir konu, mülkiyeti Sancaktepe Belediyesi'ne ait parselde ihalesi yapılan ve temeli kazılan, hafriyatı alınan otopark inşaatı, İ B B yeni yönetimi iktidara geldikten sonra yapım işlemi tavsiye etmiştir. Yarım kalan inşaat kazı alanına e, su dolduğundan tehlike oluşturdu. Buna tedbir alınması ve projenin devam ettirilmesi yazı ile talep edilmesine rağmen İ B B yönetimi cevabı yazıda mülkiyeti bize verirseniz yaparız, yoksa yapmayız cevabı vermiştir. Bu yazıdan sonra defalarca görüşülmesi ve yazılar yazılmasına rağmen sonuç çıkmayınca söz konusu inşaatı Sancaktepe Belediyesi'ne devri istenmiş ve nihayet Ocak iki bin yirmi iki tarihinde devir işlemi gerçekleştirilmiştir. Devamında hızlı bir şekilde belediye başkanımızın talimatlarıyla ihale yapılmış, sonuçlandırılmış, müteahhite yer teslimi yapılmış ve geçen ayda temel atma töreni yapılmıştır. Evet arkadaşlar, bu tabloda Cumhuriyet Halk Partisi ile AK Parti'nin belediyecilik anlayışını çok rahat görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelik anlayışı, bu da AK Parti'nin belediyecilik anlayışı. İki ayda otoparkın, zemin altı otoparkın geldiği nokta, bu da önceki dönemin yaptığı kalan şey. İ B B, İ B B yönetimi yaptı onu, başladı bitiremedi. on iki bin metrekare, on iki bin metrekare üç katlı üç yüz araçlık otopark ve üstüne yapılacak sosyal donatı alanları için Belediye Başkanımız Şeyma Döğüncü'ye huzurunuza teşekkür ediyorum.
Diğer önemli bir konu ise bu kürsüden ve Sancaktepe Belediye Meclisi kürsüsünden çokça tartıştığımız proje adıyla Çekmeköy Hastane, halk adıyla Yeni Doğan Metrosu. Yaklaşık bir ay önce Yeni Doğan Metrosu çökme bahane edilerek, bir yıl önce çökme bahane edilerek durdurulmuş ve toprak ile doldurulmuştur. Sonradan yok efendim bu projeyi e, Bostancı'ya kadar uzatacağız, yok efendim e, kredisi dur, e, yok diye halka oyalama, oyalanmıştır. İ B B Meclisi olarak raylı sistemlerden dolayı İ B B Plan Bütçe Komisyonu'nda bekleyen herhangi bir e, kredi onayı yoktur. Yeni Doğan metrosunda maalesef sıfır çektiniz. O bölgenin halkını kandırdınız. O bölgede bulunan yaklaşık yüz elli bin nüfusu yok saydınız. Artık Yeni Doğan bölgesi halkına yalan söylemeyi bırakın, metro inşaatını başlayın lütfen. Sözlerimin sonuna doğru gelirken önemli bir konuya daha değinmeden geçemeyeceğim. Sarıgazi mahallemizde iki mezarlık arası anılan otopark, pazar yeri ve sosyal donatı alanları projesi iki yıldır İ B B Başkanı'nın vetosu ve dava etmesine dolayı beklemekteydi. Nihayet protokol aşamasına geldi. Söz konusu alana Sarıgazi halkının ihtiyaçlarını giderecek hizmetler yapmak için Sancaktepe Belediyesi olarak güzel bir proje hayata geçirilecektir. Halka hizmet için buradayız diyen İ B B yönetimi tam iki yıldır İ B B meclis kararını veto ederek ve ısrar kararını mahkemeye taşıyarak Sarıgazi bölgesini bu güzel hizmetten mahrum etmiştir. Üstelik bu proje için de hemen negatif propagandaya başlamışlardır. Yani istemezlik modeli burada da devreye girmiştir. İ B B yönetimi halkın sorunlarıyla ilgilenmemiş, devam eden projelerin hepsini durdurmuş, sadece belli kanallar vasıtasıyla sadece kendilerine oy veren hane halkına yardımlar yapmıştır Sancaktepe'de. Bunu yaparken bile adaleti sağlayamadığı gibi üstünden siyaset üretmeye çalışmıştır.
Evet değerli başkanım, toparlayalım.
Son sözümü söylüyorum başkanım. Sözlerimin sonunda Sancaktepe'de yaşayan dört yüz yetmiş beş bin nüfusa istinaden İstanbul Büyükşehir Belediyesi bütçesine yüzde üç gelen ödeneğe istinaden Sancaktepe'deki yarım kalan yatırımların bir an önce bitirilmesini talep ediyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.